Kavramsal sanatla yozlaşmanın enkazı arasında fark var. Ki bir avuç tozda şairane hiçbir şey yok ki. Karanlık madde sana ne yapmış böyle Kaysa? Yıldızların musibeti Kaysa. Yıkımında bile amacına hizmet ediyorsun. Gerçeği gördün Diana. Bana katılmayacak mısın? Yoksa önce kendimi kanıtlamam mı gerek? Diana, karanlık ufkun ötesinde ne olduğunu görebilirsin sanmıştım. Hiçliğin topraklarına yok oluş tohumları ektin Yorick. Bakalım nasıl çiçekler açacak. Sensiz de bahçen yeşerecek Yorick. Yok oluş her yeri saracaktır. Yıldızlarla birer oyuncakmış gibi oynuyorsun Zoe. Sebep olduğun dehşetten haberin var mı? Kiminle uğraştığına dikkat etseydin böyle olmazdı Zoe. Aa, kimleri görüyorum? Sonsuz karanlık ve akılsız çobanı gelmiş. Sonsuz karanlığın gücünü asla tatmamalıydın Thresh. Aa, küçük yıldız. Kendini dönüştürdüğün canavarı görmekten bile acizsin. Aynı onlar gibi güç için karanlığa uzandın küçük yıldız. Senden beklemezdim. Bana vurduğun zincirler parçalandı küçük yıldız. Niyetin tekrar denemek mi? Hepsinden daha parlak olabilirdin küçük yıldız. Sonsuz karanlığın gerçek yüzünü görüp çıldırdın. Ben seni anlıyorum ama onlar anlamaz. Hayran olduğun hiçlikte huzur bul. Zavallı şey, ölmekte olan dünyandan koparılıp boyutlarını algılayamadığın bir savaşa atılmışsın. Vaktin geldi. Soğuk ve ölü dünyandan kalanlara katıl. Kendi ellerinle boğduğun evrende yaşamı yeşertmeye çalışıyorsun. Kozmik ahmak. Bir saray şaklabanı daha eksildi. Entropi mahlukları kendi yıkımlarını hızlandırmaya mahkum. Seni sonsuz çırpınışından azat ediyorum. Neden bilmiyorum ama seni öldürmekten zevk alacağım galiba.
Yok oluşa verilecek karşılık amaçsızca yaratmak değildir. İki sorunun da yanıtı entropi. Kozmik ailemdeki herkes kendini kandırdı. Yıldızları sönmeyecek, kuleleri hiç yıkılmayacak sanıyorlardı. Yazık. Ölü bir dünyanın çığlıkları rüyalarımda yankılanıyor. Adalet istiyorlar. Onlardan esirgenen adaleti ben sağlayacağım. Kuzenlerim korkup beni zincirlemeye kalkıştı. Ama artık özgürüm. Şimdi gerçek korku neymiş görecekler. Kendilerini rakipsiz ve karşı konulamaz ilahlar sanıyorlar. Hayallerini yıkalım mı? Unutulmuş ve isimsiz bir medeniyette doğdum. Umursamaz evrene haykırdıkları son yakarış benim. İyilik ve kötülük boş laftan ibaret. Önemli olan adalet ve adaleti sağlamak için yapılması gerekenler. Saray yitip gitti. Sonsuz karanlığın kuklaları kurtulduk sanıyor ama sonları sarayla aynı olacak. Ben uzak yıldızların ateşinde dövülen bir silah, kurtarıcı ve değişmez gerçeğim. Binlerce ölümlü çığlık çığlığa, atom atom tek tek parçalanırken ben çektikleri tüm ıstırabı hissettim. Kuzenlerim, kızgınlıklarımızı şimdilik kenara bırakalım. Hesaplaşmanız bekleyebilir. Kozmik pislikler çaresizce çırpınıp güce tutunmaya çalışıyor. Evrenden çok kendileriyle ilgileniyorlar. Sarayda, sonsuz karanlıkta adaletin elinden kaçamaz. Bu küçük ışıltılı şeylere ne kadar değer veriyorlar. Oysa ne kadar önemsizler. Zavallı küçük yaratık. Yörüngesinin yok oluşa sürüklediği önemsiz bir ay gibisin. Biz sonsuz karanlığın tükettiklerinin küllerinden, önemsiz kırıntılardan ibaretiz. Kendilerini aşan bir kudrete el uzatanlar oldukça varlığım devam edecek. Sonsuzlukla çevrildiğimden beri ufak anların büyüsünü yakalayamıyorum. Zaman ve enerji harcamaya alışığım ama altın harcandığını ilk kez görüyorum.
Değerli kaynaklar karşılığında güç elde etmek. Bu denklemi sevdim. Benim de vaktim gelecek. O zaman titremek neymiş öğrenecekler. Ben bu evrenin celladı, uzayı ve zamanı kesen kılıcıyım. Evren devinimine devam ediyor. Ona son biçimini ben bahşedeceğim. Şimdi dünyaları yok eden ölümle yüzleşeceksin. Beni yanlış anlama. Sana zarar veriyorsam evrenin iyiliği için. Dünyaların ötesindeki hükümdarlar neyi ezdiklerine bakmıyorlar. Bu aşırı büyümüş gezegene biraz yıkım getirmek gerek. Gökleri zalimlere bırakacak değilim. Hem her yerdeyim hem de hiçbir yerde. Varlık ve yokluğun birleşiminde. Karanlık madde beni yeniden uyandırdı. Bana hala ihtiyaçları var. Yıkımla yeniden doğdum, hiçlikte şekillendim. Onları yine duydum. Yıldızlarla dolu boşlukta çığlıkları yankılanıyordu. Hiçbir şey beni yolumdan şaşırtamaz. Yozlaşma kudretle filizlenir. Kurtulmak için kökünü kazmak gerek. Yıldızların arasında kaybolan parçalarım yeniden bir arada. Tüketilen şey kaybolmaz. Sadece değişir. Bu gezegenler davam için dönüyor. Yörüngeleri de benim. Bu uyduruk silahları neye karşı kullanacaktınız? Sonsuz karanlığın hısımları, kaçınılmazlık bizi bir araya getirdi. Kontrolsüz güç yozlaşmanın habercisidir. O parlak yıldızlar avucunda doğdukları toza dönüyor. Varlığım gücü elinde tutanları tüketecek bir isyan. Senin bittiğin yerde yok oluş başlıyor. Her tiran elimde can verecek. Baron. Hiçlikten geldik, hiçliğe döneceğiz.
Sen de yaratılış ışığından uzaklaşıp bizim gibi ölüp gittin. Anlaşılan herkes evrene hükmetmek istiyor. Koca evrende bir toz zerresinden ibaretsin. Bir zamanlar beni hapseden zincirler şimdi kudretim oldu. Arasında doğduğum yakarışlara ben cevap olacağım. Şakalar çektiğin varoluşsal sancıları dindiriyor mu bari? Bu evrenin zedelenmeyen bir köşesi kalmamış mı? Tükendikçe yeniden doğacağım. Bu sonu gelmez yaratım hepimizin sonu olacak. Zincirlerimi kırdım, beni durduramazlar. Gösterişli de olsalar zincirlerin amacı değişmez. <laughs> Yıldızlar dönecek ve ben... Zavallı ilahlar için zavallı yapılar. İlk olabilirsin ama son olmayacaksın. Uzay ve zamanın zincirlerinden kurtuldum. Yıldızlardan gelen hükümdarlara tahammülüm yok. Karşıma çıkan her kule en ufak olacak. Varlığım bozulmuş düzenin kanıtı. Her şeyin özünde dönüşüm vardı. Kendi yer çekimine mağlup oldum. Kendi sonunla yüzleşememen ne kötü. Olay ufkuna yaklaşıyoruz. Evren dönmeye devam edecek. Yıldızlar bizimdir. Varlığına lüzum yok. Bunlar mı sizi sonsuz karanlıktan koruyacak? Biri savaşmalıydı. Kozmik tiranların vadesi doldu. Her yıldız bir gün sönecek. Ne istediğimiz evrenin umrunda değil.
Adalet getiren yıkımın kamçısıyım. Adalet yıldızlar gibi çökmez. Bugün ölür, yarın doğarsın. Dava için güçlerine diz çöktüreceğim. Adaletsizlik evreni kurutur. Her yıldız bir gün yitecek. Çöküşün zaten başlamıştı. Güneş fırtınası emrimde. Gölge hızına eriştim. Bir cisim yaklaşıyor. Yakarışlar karşılık buldu. Zavallı toz zerresi. Gökler yıkılırken doğan bir süpernova. Işık karanlığı fethedecek. Yok olmaktan korkma. Dünyalar arasındaki boşluk. Kozmik dengeleyici. Seni özgürlüğe kavuşturuyor. Yıkımın yörüngesindesin. Kendi kendini yuttun. Nasıl da titriyorsun. Demek bir solucan deliği. Yok oluşu tadacaksın. Çekimime teslim ol. Yıldız tozu dağılıyor. Kozmik döngü. Döngü son bulacak. <laughs> Mükemmel denge. Ay benim olacak. Kurtuluşun benim. Yıldızlar dizildi. Hiçliğe tanık ol. Yörüngeme gir. Söndü gitti. Neredeyse oradayım. İz bırakmadan kayboldular. Bana katılın. Dikkatli olun.